Bugünkü eğitimimizde kazandırıcı zaman aşımı ile mülkiyetin kazanılması hususunu irdeleyeceğiz. Özellikle taşınmaz mülkiyetinin ki bu anlamda olağan ve olağanüstü kazandırıcı zaman aşımı ile mülkiyetin kazanılması bahsini ele alacağız. Ve yine çok kısa bir şekilde de olsa taşınır mülkiyetinin kazandırıcı zaman aşımıyla kazanılması hususuna da değinmiş olacağız. Mümkün mertebe Yargıtay kararlarını da koymaya çalıştım. Ama hani eksik kaldığı noktalar elbette olabilir. Ya da burada anlatırken Yargıtay'ın o konudaki eğilimini ortaya koyabiliriz. Umuyorum ki keyifli bir eğitim olur. Kanun koyucu sadece taşınmazların değil, taşınırların da belirli koşullarla mülkiyetinin kazandırıcı zaman aşımı yoluyla kazanılmasına imkan tanıyor. Ve bunun için de başkasının taşınır bir malını davasız aralıksız 5 yıl iyi niyetle ve malik sıfatıyla zilyetliğinde bulundurma gereğine işaret ediyor. Şimdi genel olarak kazandırıcı zaman aşımı dediğimizde neyi anlamamız gerekiyor? Şimdi zaman aşımı uygulama ve doktrinde iki anlamda kullanılıyor. Bir kere ilki daha çok alacak hakları açısından geçerli olan düşürücü zaman aşımı ki hukuk düzeninin öngördüğü belli bir süre içerisinde kullanılmayan alacak haklarının mahkeme önünde talep edilebilme ya da dava ve takip konusu yapılabilme özelliğinin yitirilmesine işaret ediyor. İkincisi ise kazandırıcı zaman aşımı. Bu da hukuk düzeninin öngördüğü belirli bir sürenin bazı koşullar altında geçirilmesiyle birlikte ziliyetlik altında bulundurulan eşya üzerinde aynı hak kazanılması. Evet, şimdi doktrinde tescil anında kötü niyetli olan miras bırakanın mirasçıları iyi niyetliyseler bunların da mirası edindikleri tarihten itibaren 10 yıllık ziliyetlik süresi sonunda taşınmazın mülkiyetini olağan zaman aşımıyla kazanabilecekleri ileri sürülüyor. Ama Yargıtay diyor ki mirasçılar miras bırakanlarının yeryüzündeki gölgesi külli halefi, onun kötü niyetine de halef olurlar. O yüzden de onlar için de iyi niyet unsuru gerçekleşmez. TMK madde 712'den de yararlanamazlar. Peki bütün bu saydığımız şartlar gerçekleşti. Yani taşınmaza ilişkin şartlar gerçekleşti. Ziliyetliğe ilişkin şartlar gerçekleşti. Böyle bir durumda ne olacak? TMK madde 712'de belirtilen olağan zaman aşımı şartlarının yerine gelmesi üzerine mülkiyet kendiliğinden kazanılmış olacak ve bunun için de herhangi bir mahkeme kararına gerek olmayacak.